Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun ve Futbol Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün Petrol Ofisi sosyal vid- videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, öncelikle dokuzuncu hafta analizini yapalım. Puanlarımıza geldiğimizde seksen bir puan aldık. Ee, İbrahim Sehiç'ten sıfır puan, Gökhan Akkan'dan iki puan aldık. Ee, Fenerbahçe'de gol yemese Caner'den iyi puan gelecekti ama işte olmadı. Galatasaray'da e, beklenmedik bir gol yedi. E, Ryan Donk'tan da puan gelmedi. Emre Kılınç gol asist yapamadı. E, aynı şekilde Trabzonsporlu Serkan da hiçbir şey, yani hiç puan alamadı. Halil, yani kaptan yapmıştık. Halil'den de iyi puan geldi. E, Visca'dan altı puan geldi. Biglia çıktı. Yasin girdi. dört puan. Emre'den, Davidson'dan dört puan geldi. Papiss Cisse'den yani gol bekliyordum. Gollü maç oldu ama Cisse'den puan gelmedi. Crivelli sıfır puan aldı. Yedekten Afube girdi. Yani sakatlar, koronavirüslüler e, ve cezalı oyuncular olduğu için son anda kadroyu böyle değiştirdik işte. Şimdi onuncu hafta kadrosuna gelelim. E, kadroyu sil deyip en baştan başlayalım. Şimdi bu hafta Trabzonspor Ankaragücü'yle oynuyor. Trabzonspor'un gol yiyeceğini yani düşünmediğim için kaleye Uğurcan Çakır'ı koyacağım. Aynı şekilde Gaziantep Futbol Kulübü Yeni Malatya Spor maçından da yani Malatya'dan da koyabiliriz. Futbol Kulübü'nden de koyabiliriz Gaziantep'ten ama Medipol, Medipol Başakşehir'den e, Ponk'u koyacağım arkadaşlar. E, Bolingoli'yi de koyabilirsiniz ama ben Ponk'u koyacağım. Son hafta oynamış mı Ponk? E, Bolingoli'yi koyalım o zaman. Bolingoli. Aynen öyle. Eksi bir puan almış. kırk altı. E, Gençler Birliği de Kasımpaşa ile oynuyor. E, Polomat'ı koyacağız Gençler Birliği'nden de. üç buçuk e, milyon değeri var. Çok ucuz da bir oyuncu. E, aslında Halil İbrahim oynuyor. Onu da koyabiliriz ama biz Polomat'ı koyalım. E, sonra Trabzonspor'dan Uğurcan'ı koyduk. E, bir de Serkan Asan olabilir. Her hafta koyuyoruz. Ucuz da zaten. Trabzon gol de yiyem, e, yeme ihtimali çok yok.
E, o yüzden Serkan Asan'ı koyalım. Şöyle e, Fenerbahçe Beşiktaş maçı var. Oradan bir oyuncu koymayı düşünmüyorum. Galatasaray Rizespor'dan da. E, Galatasaray'dan yani ne diyeyim? E, Oğulcan oynuyor. Oğulcan güzel performans gösterdi. E, biz Emre Kılınç'ı gene koyalım. E, sonra Erzurum Antalya maçı var. Alanyaspor İttifak Holding Konyaspor. E, Alanyaspor'dan e, yani Bakasetas olur, Davidson olur. E, Davidson'u koyalım. Biraz kararsız kaldım ikisi arasında. E, aynı şekilde Fatih Karagümrük de Kayserispor'a karşı gol bulabilir. E, Fatih Karagümrük'ten de Badou Ndiaye iki gol attı. Yani iki golü var. Badou Ndiaye olabilir. Erik Sabo muydu en çok çok gol atan? Aynen, Erik Sabo'yu da koyalım. beş tane gol atmış. Ee, sonra e, Betipol Başakşehir Yukatel Denizlispor maçından da e, yani Başakşehir'den Visca'yı koyabiliriz. Giuliano olabilir. <laughs> e, Çatlı olabilir mi? Çatlı pek oynamamış. E, Visca'yı koyalım. kırk sekiz milyon euro kaldı. Hmm. Şimdi Fenerbahçe Beşiktaş maçında Fenerbahçe gol atabilir ama yani Beşiktaş da yani yenebilir yani. Ee, aynı şekilde e, aslında gene Fatih Karagümrük'ten koymayı düşünüyorum ama e, hadi Fenerbahçe'den, yani Fenerbahçe'nin gol atacağını düşünüyorum. Bir Ozan Tufan gol veya asist yapar inşallah. E, Galatasaray'da Falcao oynayacak herhalde. Aynen, Falcao'yu koyalım. Oynamazsa da Cagney'i koyabiliriz. Ee, sonra Demir Grup Sivasspor Göztepe maçında yani e, Gaziantep Futbol Kulübü'nde Muhammed iyiydi, iyi diyebiliyorum bayağı. E, şöyle bakarsak iyi oynamış. Koyalım Muhammed'i de. Şöyle. Şimdi yedeklere geçecek olursak bayağı yani para artmış. Bu parayla e, yani Alanyaspor'dan koyalım. E, Alanyaspor'dan Babacar'ı, Adam Barreiro'yu koyalım. E, performansta çok bir şey yapamamış ama gene de bu hafta gol veya asist yapabileceğini düşünüyoruz. Trabzonspor'dan koyalım bir de. Trabzonspor'dan Nwakaeme olur. E, zaten çok paramız var. on bir milyon arttı. E, şöyle gol yemeyecek takımlara bakarsak e, Demir Grup Sivasspor'un gol yiyeceğini düşünmüyoruz. E, buradan Uğur'u koyabiliriz.
E, Appindangoye'yi koyalım. Geçen yıl çok kullanıyorduk. Kaleciden de hmm, e, Galatasaray'dan yani Fatih oynarsa gol yeriz ama e, Okan Okan'ı koyalım. Olmazsa Fatih'i koyarız. E, bu haftalık kadromuz böyleydi arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. E, kaptan da Falcao yapabiliriz. Falcao'yu yapalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. E, hoşça kalın, esen kalın.